Efsanevi savaşçı Eon'un yumruğunun mirasçısı olan Marty, ailesinin katledilişi sırasında kaçırılmış ve evin kahyası Charlie onu oğlu gibi büyütmüştü. Artık Marty Eon'un yumruğunu bulmuştu. Bu yüzden generalin askerleri onu yakalamak üzere görevlendirildiler. Marty'nin yolu Iron Kulesi'nin başkanı olan Von Reimer'la da kesişecekti. Reimer ise çok yakında öğreneceğimiz gizli planlarını uygulayabilmek için ortadan kaybolan üvey kızı Ali'yi arıyordu.
He's like a phoenix inside, this boy can fly up right the wind blowing on and on. Dive in the deepest of oceans, round the world he's been 1,000 times to save our soul. He'll give you a ride to whatever land you want him to show. To the end of the sky, there be rainbow. He fights the shadow of it makes it run. He watches over you with eyes as big as the sun. He's made of iron with a heart of gold. He's just a hero from your own neighborhood. He drives the shadow off and makes it run. He watches over you with eyes as big as the sun. He's made of iron with a heart of gold. He's just a hero from your own neighborhood. He drives the shadow off and makes it run. He's just a hero, he's the Wonder Boy.
Yumruğun gücü.
Charlie, Charlie. Generalin adamları çok yakında Marty için gelecekler. Lütfen onu güvenli bir yere gönder. Çok fazla zamanın yok. Gözlerini aç. Hemen.
Baba. Baba nasılsın?
Marty.
Baba sen o kadar uzun zaman baygın kalınca senin için çok endişelendim. Hepsi benim yüzümden.
Merak etme, ben çok iyiyim Marty. Ayrıca benim için önemli olan senin iyi olman. Marty, otur biraz. Sana söylemem gereken bir şey var. Şimdi iyi dinle, sen ve arkadaşların burada güvende değilsiniz. Bunu büyük çölden geçerek Kristal şehrine götür. Bir arkadaşım seni orada bekliyor.
Ah, ne demek istiyorsun baba, neden?
Marty, Demir Kule siz ikinizi yakalayana kadar durmayacak, anlıyor musun? O Max'lar her an karşınıza çıkabilir. Hemen gidin, ben de sizin arkanızda olacağım, merak etmeyin.
Ama baba sen yaralısın. Seni burada bırakamam. Hayır hayır, sen de bizimle gelene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Marty.
Birbirimizden ayrılamayız baba.
Biliyorum. Ama peşimizde Max'lardan çok daha kötü şeyler var Marty. Bunu yanında tuttuğun sürece merak etme, tekrar buluşacağız. Bunu sakın kaybetme. Beni affet Marty. Kendine dikkat et.
Anlamıyorum. Neden bu kadar acele etmemiz gerekiyor? Onu da beklemeliydik.
Gerçekçi ol Marty. Babanı dinlemiyor muydun? Demir Kule'nin askerleri her an burada olabilirler. Ne sandın? Yalnızca iki kişiyken onlarla başa çıkabileceğinizi mi düşünüyorsun? Ha? Ne diyorsun?
Hayır ama gitmemiz gerekeceğini hiç düşünmemiştim. Ayrıca gideceğimiz yeri bilmiyorken oraya nasıl ulaşabiliriz? Nereye gidiyoruz?
Çok kolay. O askerlerin gitmediği bir yere gidiyoruz. Acele et. Ali hadi gidiyoruz. Hadi dedim.
Tamam, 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 seni duyabiliyoruz.
Marty'yi böyle uzaklara göndermek. Umarım Gaf'la buluşması uzun sürmez. Sadece ona ulaşana kadar güvende kalmayı başarabilirse... Sonunda geldiler.
Sen Eonların aile uşağısın, öyle değil mi? Evet, 10 yıldır bir sıçan gibi saklanıyorsun. <laughs> Çocuk nerede?
Bilmiyorum.
Aa, doğru, bilmiyorsun tabii ya. Hala Eon ailesine sadıksın, öyle değil mi? Götürün onu.
Yani yol buldun mu Buton?
Aa dostum, buna inanamazsın. Buradan çölün sonuna kadar 10.000 milden fazla yol var.
Ne? 10.000 mil mi? Vay canına.
Bu hiç durmadan bir hafta boyunca araba kullanmak demek. Oh, çok zor.
Hep durmak zorunda kalıyoruz ama başka ne yapabiliriz ki?
Haha, çocuklar siz aklınızı mı kaçırdınız? Bu külüstürle 10.000 mil yolu nasıl gideriz? Ayrıca büyük çöl tehlikelidir. Orada kaçak suçlular ve vahşi hayvanlar var.
O halde şimdi ne olacak?
Burada yazanlara bakılırsa çöl ekspresi diye bir şey var. Bununla çölü geçmek sadece 2 gün sürüyor. Çok mantıklı. Hadi gidelim.
Çöl Ekspresi mi dedin?
Hem de doğa manzaralıymış.
İyi, bana uyar.
Evet, iyi fikir. Biletler ne kadarmış?
Lüks bölümler, 500 adet loca. Ne? En ucuzu 150. Nasıl fiyat ama? Böyle bir fiyata yolculuk mu olur? Tam 150 yazıyor.
Tamam. Bakalım bizde kaç para varmış. İşte benden 30 çıktı. Ali Baton, sizde ne kadar var?
Ne dedin sen? Ne? Para mı? Sen bizi banker mi sandın? Oradan milyoner gibi mi görünüyoruz?
Ha, yapma Baton. Arkamdan ne dolaplar çevirdiğinin her zaman farkındayım.
Hayır, hayır Marty. Lütfen yapma. Onu krom kaplamam için biriktiriyordum.
Bununla bir bilet bile alamayız. Ne yapacağız şimdi? Sanırım çiçek tişörtlüyü görmeliyiz.
Ne? Jimmy mi? O bir dolandırıcı. Ciddi olamazsın.
Benim bir planım var. Gidiyoruz.
Plan öyle mi? Tek isteğim bu planın içinde benim domuzcuğumun olmaması.
Bu inanılmaz. Bunu bir işçiye kim yapabilir ki? Kimse bir şey bilmiyor mu? Hepiniz uyuyor musunuz?
Aslında şu elinde kocaman bir eldivenle gezen küçük bir çocuk var.
Sen beni sersem mi sandın ha? Size Ali'yi geri almanızı söyledim, siz bana eldivenli çocuk masalları getirdiniz. Aranıyor posterlerini hemen dağıtın ve çölü karış karış gezmeye başlayın. Ali ve bu çocuğu bana getireceksiniz, anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Günaydın Sayın Başkan. Görüyorum ki ben burada yokken işler yolunda gitmemiş. Bayım, nasılsınız?
Ah, halimi görmüyor musun? Peki sen nasılsın?
Askerler, bizi yalnız bırakın.
Emredersiniz efendim.
Sonunda yerini belirledim efendim.
Çok güzel. Nerede?
Yolumuzun üzerinde ayağımıza kadar geliyor efendim. <laughs>
Panik yapma. Özel Federasyon Hücum Kuvvetlerinden geliyoruz. Bir suçluyu tutuklamak için buradayız. Bize yardım eder misin? A takımı sola, B takımı sağa.
Saldırın! Ateş!
Bu ne saygısızlık. Beni yakalamak için bu üç kağıtçılarımı göndermişler yani. Bana bunu layık gördüğünüze inanamıyorum. Bu gerçekten çok kaba bir hareket.
Sakın kıpırdayım deme, tutuklusun.
Çok iyimsersin. Aa, biliyorum henüz yeni tanıştık ama benim çok acelem var ve bu size bir veda hediyesi dostlar. <laughs>
Çürük süspansiyon, sade tekerlekler, antika direksiyon sistemi. Bu araba tam bir facia. Bu dinozorun yedek parçalarını bulmak ne kadar zor biliyor musunuz? Ha? Bunun için size tam 250 verebilirim.
Ne dedin? Olmaz. Biraz eski tamam ama o bir berzaktır. En az 600 eder, farkında mısın?
Eğer satmak istemiyorsanız keyfiniz bilir. Ama kimse buna 250'den fazla vermez.
Bir dakika bekle.
Bu işimize yaramaz.
Biliyorum, en azından 400'e ihtiyacımız vardı.
Neden benim konuşmama izin vermiyorsun?
Hayır, olmaz olmaz.
O kolumdaki nedir Marty? Çocuklar bu oyuncakları seviyor olmalı. Bu da ne? 5 milyonluk bir ödül mü? He?
Size dikkatli olmanızı söyledim aptallar.
Tamam patron.
Ne sakarlık, aptallık. Ha?
Tamam, bize sadece 500 ver yeter.
Hı. 300'den bir kuruş fazla olmaz.
O zaman 450.
Hı. Senin baş belası. Tamam, bugün oldukça cömertim. 400. Ama tek kuruş fazla yok.
Peki tamam, 400 olsun bakalım.
Ha.
Ha, kendini şanslı say. O çöplüğe 400 vermemin tek sebebi seni iyi tanıyor olmam.
Çok üzgünüm bayım, biz daha sonra geliriz, tamam mı? Ha?
Hey, böyle gidemezsiniz.
Ne? Ne var?
Geri gelin.
Ne oldu?
Size 450 veriyorum. Hayır 500. Hayır 700 veriyorum. 700. Gelin buraya. Nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya dedim. Kahretsin, o arabayı pazardan aşağı 2000'e satardım. Lanet olsun. Ha? Ha? Ha?
Kimse var mı?
Temiz. Pekala çocuklar, güvenliği atlattık. Peki şimdi ne olacak? Elimizde hiç para yok. Ne yapacağız?
Bir şekilde trene sıvışacağız, tamam mı?
Ne? Sıvışmak mı? Ya kondüktör bizi yakalarsa? Bilet parasının 300 katını öderiz. Tam 300 katını.
Ha, işte tam bu yüzden yakalanmamamız gerekiyor. Hadi takip et beni.
Marty, bekle biraz.
Ne var?
Bunlar Max'lar.
Aa, olamaz, bunlar kulenin askerleri. Burada olduğumuzu tahmin etmiş olmalılar.
Oh, hayır, olamaz. Şuraya bakın.
Ha? Ha?
Şüpheli sağ kolunda büyük bir eldiven takıyor ve yanında robot bir köpeği var. Robot köpek sürekli konuşuyor ve bazı dengesiz hareketleri yüzünden onun kuduz olduğunu düşünüyoruz.
O çok tehlikeli olabilir. Eğer bu bireylerden birini görürseniz lütfen polise haber verin. Bekleyin bir dakika, bu gerçek olamaz. Ne? Bu ne demek? Ben kuduz muyum? Söyleyin, ben vahşi miyim ha? Buna inanamıyorum. Benden daha tatlı, daha şirin bir robot gördünüz mü ha? Ben bir köpek değilim. Ben H sınıfı bir robotum, anladınız mı?
Söyleyin. Ne yapacağız şimdi? Benim yüzümden siz de arananlar listesindesiniz. Bu durumda trene bile binemeyeceğiz.
Elimizden bir şey gelmez. Yolumuza devam etmeliyiz.
Ne? Sen çıldırdın mı? Jimmy'yi dinlemedin mi? Bu araba bir dinozor. Peşimizdeki adamlar bile bizi bulmadan önce yolda susuzluktan ölebiliriz.
Daha iyi bir fikrin var mı? Sanırım yok Buton.
Buna inanamıyorum. Hiçbir yaratık çölü böyle geçmeye cesaret edemez. Hiçbir yaratık.
Motosikletleri gördükten sonra tahmin etmeliydim, aptalım.
Ben de bu yüzden onun yerine başka bir şey çalmaya çalıştım. Dedim ki çok geç olmadan buradan çıkmalıyız. Bu adamları hiç sevmedim.
Sessiz olun sizi sersemler. Kendi kendinize dünyanın en iyi robot hırsızları olabileceğinizi mi sandınız? Büyük Spinoza size çok gülerdi, size gidi yeteneksizler.
Hey, sessiz olun.
<laughs> Evet. Şşş.
Bunu düzeltebilirsiniz öyle değil mi? Çölde ölmek yapılması gerekenler listemde yazmıyor da.
Arabadaki buharı görüyor musunuz? Bu hiç de hoş gelmedi.
Haklısın. Tamir etmek çok zor görünüyor. Bütün motor kaputu... <coughs>
İşte bu. Sizi öldüren susuzluk değil güneş olacak. Güneş.
Sakin ol Buton. Bir çaresine bakacağız elbette.
Unut bunu. Bizi kimse kurtaramaz. <laughs> Ne? Motosikletler. Hey! Bizi de alın. Hey! Para veririz.
Buton! Yapma, biz aranıyoruz, unuttun mu?
Ha?
Aa, oldukça cesur çocuklar. Bizim çölümüzde ne yapıyorsunuz? Bu köpeği mi gezdiriyorsunuz çocuklara?
Ha? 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 Siz kime çocuk diyorsunuz ha? Kızgın güneş ince teneke kafandan sızıp beynine bulaşmış olmalı.
Sen neler söylüyorsun Buton, çıldırdın mı?
Neden bu motor kulübü üyelerinden korkmuş gibi davranıyorsun Marty? Onları tek bir yumrukta yere indirebilirsin.
Buton buraya gel, çabuk ol.
Bir dakika bekle. Bana köpek diyen hanginiz ha? Sen, evet sen. Motosikletinde peynir eritilmiş gibi duran. Vay, gerçekten çok korktum. <laughs>
Dostum, bu koyunun yağı mı çürümüş? Sen ne cesur bir köpeksin öyle.
Marty, onlara sende neler olduğunu göster. Ha, hey, ha, ha, hey.
Bana vurdun mu? Sen bittin dostum. Marty, ne yapıyorsun? Onlara yeteneklerini göstersene. Bunları bağışlamak zorunda değiliz.
Hey sen, kes şunu.
Ne?
Evet, hadi şu marifetlerini görelim evlat. Evet, görelim, görelim. Hadi, hadi göster marifetlerini. <laughs>
Çabuk ol Marty. Onlara demir yumruğunu göster. Daha önce yaptığın gibi, tamam mı?
Peki. Aa!
Dalga geçiyor olmalısın değil mi? Yanağım sadece biraz gıdıklanıyor.
Ne? Ne oluyor? Nasıl oluyor? Ha? Ne? He?
Aa!
<laughs> Affedersiniz ama ben kötü bir evcil hayvanım. İzin verin hemen köşeme çekileyim lütfen. İzin verin.
<laughs> Bugün senin son günün köpekçik.
Hayır, ölmek için çok şirinim. Ay, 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 ay,
Yakala onu. Neler oluyor? Bu gürültü de ne?
ay. Dostum, yumruğun neden işe yaramadı?
Ali!
Aa, hayır, yine bitti yumruk. Aa!
Hey, bana yardım lazımken neden işe yaramıyorsun peki? Ha?
Hiç şüphem kalmadı. O iyi bir demir mekanizma.
Ne patron, orada neler oluyor? Hı?
Sen güçlerini saklıyordun.
Ha? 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 Patron, patron. Patron kaskını çıkardı, çocuğu ciddiye alıyor olamaz değil mi?
Dünyanın birçok yüzü var evlat. Mesela büyük bir fırtınadan sonra gökyüzü birdenbire temizleniverir. Hayat da böyle bir şey işte, anladın mı? Bu kadar aşamanın içinde ne gerçek nasıl bilebiliriz ki? Hayatın bana bugün ne vereceğini nasıl bilebilirim ki?
Hı? Tıpkı bir falcı gibi konuşuyorsun.
Kara bulutlar geliyor. Kum fırtınası çıkabilir.
Kum fırtınası mı? Aa! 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 Aa!
Ah.
Aa!
Evlat, sadece yumruğunla kavga edemezsin.
Hayır, bu olamaz. Bu onun son hamlesi çapraz bu.
Tabii ki sadece yumruğunla dövüşebilirsin. Söylesene, küçük bir çocuğu döverken utanmadın mı hiç? Çok acınası, hadi gel. <laughs>
Şimdi sırada geliyor. Oo. Geri çekil. Yanıma yaklaşma. Geri çekil.
Aa, kara bulutlar geliyor. Birazdan kum fırtınası çıkacak.
Seni aşağılık herif. Gerçekten çok aptal birisin. Bu açık havada fırtına çıkması mümkün değil.
Ben kazandım.
Geri çekil sen, geri çekil.
Ne bu toz, buraya gel çabuk.
Yolumdan çekilin kuş beyinliler. Oh!
Patron.
Ne oldu?
Oo, harika.
Böyle tehlikeli bir yerde ne işiniz var çocuklar?
Biz...
Yoksa takip mi ediliyorsunuz?
Yo, bizim sadece arabamız bozuldu bizim de. Aa, aa.